Bunu senden hiç beklemezdim Arti. Neden böyle yaptın?
Nasıl yani? Ben ne yapmışım ki?
Hepimize ihanet ettin. Babaya, anneye, Yaş'a hepimize ihanet ettin. Uzun zamandır yalan söylüyorsun.
Bir şeyleri yanlış anlamışsın. Ben kimseye ihanet etmedim. Lütfen inan bana.
Ne? İnanmak mı? Sana mı? Benim gördüklerim başlı başına ihanetin kanıtı olur.
Ne?
Kendim gördükten sonra sana nasıl güvenebilirim?
Ne gördün ki?
Senin gerçek yüzünü. Gel hadi. Kendin gör ve söyle. Bakalım bundan sonra sana kim inanmak isteyecek? Hadi gel ve kendin söyle. Yürü.
Yenge?
Yürü.
Yenge. Yenge, beni nereye götürüyorsun? İnan bana öyle bir şey yok. Ne yapıyorsun? Lütfen beni dinle. Yenge.
Sessiz ol.
Yenge.
Şuna bak.
Yenge bu.
Doğru söyle. Söyle bana. Tüm bunların ne olduğunu duymak istiyorum. Söyle. Ben yanlış mı görüyorum? Hem buraya getirdiğin adam değil mi o? Ha? Bunu söylemek içimden gelmiyor ama bu fotoğraflar açıkça gösteriyor işte. Yaş'ın içinde bulunduğu durumdan anladım ki sadece sen sorumlusun. Söyleyecek bir şeyin var mı ki? Onunla nasıl bir bağınız olduğunu açıklayabilir misin gerçekten?
Yenge. O sadece üniversiteden arkadaşım. O kadar.
O kadar mı? Üniversiteden arkadaşın o kadar mı? Ne zamana kadar gerçeği inkar edeceksin Arti? Demek ki o gün ilacın etkisindeyken Yaş'ın bahsettiği şey buydu değil mi? Bir yandan Yaş'a aşık olduğunu, onu çok sevdiğini falan söyleyip duruyorsun. Ama diğer yandan Başka biriyle el elesin. İğrençsin. Bu ihanet değilse söyle nedir?
Yenge, inan bana gözümüzün gördüğü her şey doğru olmayabilir. Sana yalan söylemiyorum, inan doğruyu söylüyorum. O sadece benim arkadaşım, çok yakın arkadaşım. Evet, biraz fazla konuşur, fazlasıyla neşelidir ama çok iyi kalpli biridir. Onunla bir gün Mumbai'de karşılaştım. Hem Yaş bile onu iyi tanıyor. Yaş'ın haberi varken birçok kez dışarıda buluştuk. Senin burada gördüğün fotoğraflar da Yaş, Yaş tarafından çekildi. Başkası benden şüphelense bu kadar kötü hissetmezdim. Ama sen, sen nasıl bana inanmazsın yenge? Sana yalan söylemiyorum. O sadece benim dostum.
Şimdiye kadar dediğin her şeye inandım Arti. Ve aynı inancın gereği olarak soruyorum. Neden bana Aman'la o gece çıktığını söylemedin Arti? Gecenin üçünde geri geldiğini. Peki bunu Yaş'a söyledin mi? Üniversiteden arkadaşına Mumbai'de gecenin bir yarısı yağmurda ne yaptığını da söyledin mi? Onunla çıktık dedin mi? Onunla ne yapıyordun Arti, söyle bana. O gece yağmurda onunla ne işin vardı söyle Arti. Ne diyeceksin? Abla, aramızda bir şey olmadı. Olduysa bile gerçekten hatırlamıyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bütün bunlar yalan mı? Gözlerim yanlış mı gördü yani? Söyle. Senin için, ben senin için kocamla tartıştım. Senin hakkında konuşurken onun karşısında durdum. Ona defalarca seni savundum. Ona dedim ki Yaş'a ne kadar güveniyorsam Arti'ye de o kadar güveniyorum. O bana ablası gibi davranıyor ve benden hiçbir şey saklamaz dedim. Ama sen, sen ne yaptın? Sana güvenmeme rağmen ne yaptın Arti? Benim güvenime ihanet ettin. Anlamamı sağladın. Her şeyi çok iyi anlamamı sağladın. Ben eltinmişim. Sadece eltinmişim Arti. Ben senin ablan değilmişim.
Hayır yenge. Yenge, ben sana yalan söylemiyorum. Doğruyu söylüyorum. Seni tüm kalbimle ablam gibi gördüm. Seni çok seviyorum. Sana gerçekten saygı duyuyorum yenge.
Beni sorgulamak tabii ki senin hakkın ve cevaplamak benim, benim görevim. Kabul ediyorum. O yağmurlu gecede Aman'la dışarıdaydım. Hatta eve çok geç gittim. Ve Yaş'ın bundan haberi olmadı. Ama inan bana,
Bakın. Sevgili gelininiz hatalarını ne kadar büyük bir gururla anlatıyor. Kendiniz de duydunuz değil mi? Sanki çok asil bir iş yapmış gibi. Gece yarısı bir erkekle dolaşan evli bir kadın bu gerçeği kocasından saklıyorsa, acaba bu ne anlama gelir? Arti'nin kalbinde kötülük var. O yüzden bunları Yaş'tan saklıyor. Bunu daha önce söyledim size. Ama insan günahlarını saklayabilir mi? Sonunda Yaş bunu öğrendi ve bu yüzden zavallı çok kötü bir hale geldi. Karısının bu ihaneti yüzünden. Zavallı adam öyle perişan oldu ki aklını yitirdi. Bu kız Yaş'ı yok etmeye yemin etmiş gibi davranıyor. Eğer bir yolunu bulsa... Tanrı şahidimdir. Kardeşimle yengem seni bu ailenin iyiliği için getirmişti. Ama sen uğursuzluk getirdin. Onları lekeledin. Onca zaman evli bir kadın olduğun halde kocana ihanet ettin ve bunu herkesten gizledin. Ama bitti. Artık yapamazsın. Çünkü sen bu aileye layık değilsin.
ne benim karakterime çamur atmaya hakkın var, ne de nikah kolyemi boynumdan çıkarmaya hakkın var.
Bu evin haysiyetini ve itibarını nasıl koruyacağımı biliyorum. Şimdiye kadar haddimi aşmak gibi bir hata yapmadım. Bundan sonra da yapmayacağım. Kabul ediyorum. Size o geceden söz etmemekle çok, çok büyük bir hata yaptım. Ama bunun sebebi kötü bir şeyi saklamak değildi. Eğer herhangi bir kötü niyetim olsaydı bugün Yaş'ın yüzüne bakmaya cesaret edemezdim. Ama bugün buraya Aman'la birlikte geldim. Böylece Yaş'ın yanlış anladığı şeyleri düzeltme fırsatım olur dedim. Çünkü yanlış anladığı için bana böyle öfkeli.
Yaştan önce ben bilmek istiyorum. Gerçeği anlat. Gece geç saatlere kadar dışarıda kalmaktan çekinmediğin o yabancı senin neyin oluyor? Bu konuda kanıtın var mı? Yanlış bir şey yapmış olamaz mısın? Aldatmadın. Kandırmadın mı?
Anne, bir gün Mumbai'de Aman'la karşılaştık. O sırada Yaş ve çocuklar da benimleydi. Çocukları Çagan ve Bavri ile ata bindirmeye göndermişsin. Artık her gün oraya gitmek isteyecekler.
Önemli değil, onları ben götürürüm.
<laughs> Bu arada ne zaman dönecekler?
Yarım saat var.
Yarım saat demek. Onlar geri gelene kadar gidip mısır yiyelim mi, ne dersin?
Ne?
Yani yağmur yağıyor, hava da kapalı. Bhopal'de böyle havalar olmuyor. Hadi lütfen gidelim.
Peki. Gidip cüzdanımı alayım. Buna nasıl cüret edersin?
Yaş o... O Aman, üniversiteden arkadaşım. Burada ne işin var?
Yaş, ben Aman. Adımı duymuş olmalısın.
Çok üzgünüm Aman, yanlış anladım. Gerçekten üzgünüm.
Çok ağır bir yanlış anlaşılma.
Orası öyle ama... Sen burada...
Anlatırım.
O nasıl bir yumruktu dostum? Çenemi yerinden çıkardın. Söylesene Arti. Yaşı neyle besliyorsun? Adamın eli balyoz gibi.
Birkaç telefon görüşmesi yapacağım.
Özgüvenin takdire şayanmış patron. Böyle güzel bir kadını benim gibi yakışıklı bir adamla burada baş başa bırakmaktan korkmuyorsun. Ya niyetim değişirse ve onu kaçırmaya kalkarsam?
Aman.
Güvenin olduğu yerde korku yoktur.
Sadece yumruk atmıyor. Yaş bayağı anlamlı konuşmalar da yapıyor.
Hmm. Sen ne yapıyorsun aman? Yaş benim kocam ve onunla yeni tanışıyorsun. Bir şey söylemeden önce düşün biraz. Üniversite biteli yıllar oldu ama eski alışkanlığın hala değişmedi.
Ve asla değişmeyecek. Değişirse ne işe yararım ki ben? Bu arada Yaş gerçekten çok yakışıklı. Ama benden çok olamaz.
Öyle mi? Şu tipine baksana sen. Benim yaşım senden daha yakışıklı. Hatta çok fazla yakışıklı.
Ateş bacayı sardı yani.
Hmm. Yaş'ı gerçekten çok seviyorum.
Ya o? Eminim o da seni çok seviyordur.
Umarım öyledir. Benim onu sevdiğim kadar o da beni seviyordur.
Ne? Bu üç çocuk sevgisiz mi oldu?
Aman bu bizim ikinci evliliğimiz.
On yılda ne çok şey değişmiş.
Hı hı. Hele benim hayatım tamamen değişti.
Değişmeyen tek şey benim herhalde. Yakında görürsün. Yaşla tamamlanmamış aşk hikayenizi bir çırpıda tamamlarım.
Kendine çok güvenme. Yolda kalırsın.
O çok farklı biri. Onu asla değiştiremezsin.
Öyle mi? Görürsün, kaybedeceksin.
Aman, böyle bir savaşı seve seve kaybederim.
Eyvah eyvah. Arti, bittin sen. Tek taraflı bir aşka kapılmışsın. Ne yapacağını bilmiyorsun. Güvenden bahsetti gitti ama gözünü bize dikti. <laughs> Evet, sana güvendiğini söylemişti. Ama bütün dikkati burada Arti.
Öyle bir şey yok. Sen yanlış düşünüyorsun.
Öyle mi? Bekle de gör. Onu yanmış tosta çevirmezsen bana aman demesinler. Kıskançlık aşk hastalığının ilk belirtisidir dostum. Harikasın Arti. On yıl sonra bile peynirli nohutu çok sevdiğimi unutmamışsın. Gerçekten. Çok etkilendim.
Aman çok yalan söylüyor. Peynirli nohut mu? Yalancı. Sen bunu hiç sevmezsin.
Mercimeği nasıl sevdiğimi de hatırlıyorsun. On yıl sonra bile. Gerçekten. Dost dediğin böyle olmalı. Hmm. Arti, pembe renk sana çok yakışmış. Biliyorsun en sevdiğim renk. Ondan giydin değil mi?
Bu arada Arti'ye sarı daha çok yakışıyor.
Alo. Alo. Sarı hayatta yakışmaz. Hastalıklı gösteriyor. Ama pembe çok yakışıyor. Hep pembe giymeli.
Sen bu tatlıyı da seversin değil mi? Onları da Arti yaptı.
Evet, çok severim.
Affedersiniz.
Ne oluyor aman? Hı? Hiç durmadan sürekli konuşuyorsun. Bırak da o konuşsun. Ya alınırsa?
Sen dur. İşimi kendi yöntemimle yapayım. Sen bana karışma. Bu arada kesinlikle sana aşık. Nasıl söyledi duydun mu? Arti'ye sarı daha çok yakışıyor. Hı?
Baksana Arti, ikinci kez evleneceğini bana söylememiştin. Eğer bilseydim hemen Danimarka'dan Bhopal'e gelirdim. İkinci kez canımı yaktın dostum.
Sözlerinle insanların kafasını karıştırmayı çok iyi başarıyorsun. Hadi söyle artık, gecenin o saatinde arkadaşım dediğin adamla dışarıda ne yapıyordun?
Affedersiniz.
Ne oluyor aman? Hı? Hiç durmadan sürekli konuşuyorsun. Bırak da o konuşsun. Ya alınırsa?
Sen dur. İşimi kendi yöntemimle yapayım. Sen bana karışma. Bu arada kesinlikle sana aşık. Nasıl söyledi duydun mu? Arti'ye sarı daha çok yakışıyor. Hı? Baksana Arti, ikinci kez evleneceğini bana söylememiştin. Eğer bilseydim hemen Danimarka'dan Bhopal'e gelirdim. İkinci kez canımı yaktın dostum.
E Yaş, sen onun dediklerini aldırma. Şaka yapmayı çok seviyor da.
Şaka mı yapıyorum? Neden söylediklerimi hep şaka sanıyorsun? Bazen ciddiye alsan olmaz mı? Yaş, savaşı sen kazandın. Çok şanslısın. Ama bu sefer, bu seferkini ben kazanacağım.
Ne savaşı?
Bu savaş.
Sözlerinle insanların kafasını karıştırmayı çok iyi başarıyorsun. Hadi söyle artık, gecenin o saatinde arkadaşım dediğin adamla dışarıda ne yapıyordun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.